Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün talimatlarıyla Belediye Başkan Yardımcısı Hüdaver Gösterişli'nin koordinatörlüğünde özel bir ekip oluşturularak korona testi pozitif çıkan vatandaşlar telefonla aranarak Başkan Özlü'nün selamları iletilip talepleri tek tek not alınıyor. Koronavirüsle mücadele kapsamında sıkı tedbirler alan Düzce Belediyesi maske dağıtımının yanı sıra vatandaşlarla da yakından ilgilenmeyi sürdürüyor. Testleri pozitif çıkan vatandaşların aranarak moral ve motivasyonlarının yüksek tutulması için gayret sarf ettiklerini belirten Başkan Özlü, Düzce Belediyesi olarak her zaman yanlarında ve destekçisi olduğumuzu hemşehrilerimize bir kez daha hatırlatmak istedik. Ülke ve şehir olarak zor bir süreçten geçiyoruz. Belediye olarak vatandaşlarımızın bu zorlu süreci can kaybı olmadan atlatması için elimizden gelen desteği veriyoruz dedi. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü son olarak bu zorlu süreci birbirimizi kollayarak, tedbirlere uyarak atlatacağımızı düşünüyorum. Üç temel kurala maske, mesafe ve hijyen tedbirlerini asla ihmal etmeyelim. Zorunlu haller dışında evden de dışarı çıkmayalım. Toplu alanlarda bulunmayalım dedi.
Herhangi bir ihtiyacınız olduğunda 153'ü arayarak bizlere ulaşabilirsiniz. Düzce Belediyesi olarak sağlığınıza bir an önce kavuşmanızı dileriz. Her zaman yanınızda ve destekçiniz olacağız. Saygılarımızla.
Efendim,
Merhaba, Düzce Belediyesi'nden arıyoruz.
Buyurun.
Öncelikle Düzce Belediye Başkanımız Faruk Özlü'nün sizlere selamını iletiyoruz.
Teşekkürler.
Dünyada olduğu gibi Düzce'miz de bu salgın ile mücadeleye devam etmekte.
Hı hı.
Bu zorlu süreçte sizlerin her zaman yanınızda olduğumuzu belirtmek isteriz.
Teşekkürler.
Herhangi bir ihtiyacınız olduğunda 153 arayarak buradan bizlere ulaşabilirsiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Düzce Belediyesi olarak sağlığınıza bir an önce kavuşmanızı dileriz. Her zaman yanınızdayız, destekçiniziz, saygılarımızla.